Sizlerle birlikte e, Sonic ikide nasıl e, Süper Sonic olunur onu göstereceğim. Diğer video yanlış olmuş. Ben sadece in, e, şey yapmışım. E, sadece oynamışım. Bu sefer gösteriyorum. Onu da yanlış sanmayın. E, şimdi ilk buraya girin. Sonradan şuradaki save no save mod moda gidin. Sonradan burada ben Knuckles'ta da olacağım. Tails'ta da. Tails, Knuckles, Sonic arasından ben Sonic'i seçeceğim. Siz de Sonic'i göstereceğim. İlk bu S G yazısını dört parmağınızdan tıklıyorsunuz. Tıkladınız ya, iki parmağınızla iki aynı anda Tails'tan Sonic'in suratlarına tıklıyorsunuz, yani kafalarına. Böyle bir ekran gelecek. Sonra bir dokuz dokuz iki bir bir iki dört. Drang diye bir ses geldiyse hileler aktifleştir aktiftir arkadaşlar. Şimdi ben burada e, size göstereceğim. E, bakın göstereceğim. Bakın artık burada artı tuşuna basıp da bakın burada S harfi var ya. Buradan böyle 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 dokuz yüz doksan dokuz dokuz olana kadar bastım ben. Hmm, bu dokuz yüz doksan dokuz olsun, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, dokuz yüz doksan dokuz oldu zaten. Şimdi başladı zaten. Süper Sonic e, böyle olunuyor. Ben bir de Knuckles ve Tails'tan da gösteririm bir dahaki videolarda. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ama atmazsanız çok üzülürüm. Like atmayı unutmayın. Kanalımız yirmi iki abone. Ee, sekiz abone daha gelirse otuz abone olacağız. otuz abone için like'ları yaldırın. Ya yardırın. Bu arada bu videomuzdan bu kadardı. Diğer videolar için Tails ve Knuckles için e, like atmayı unutmayın. Herkese bay bay ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.